Kaçadır acaba böyle bir kap? Balkız'dan daha mı pahalıdır? Yok canım. İstesem Balkız'a karşı kat bile verirler bana. Ama istemem. Daha doyamadım bile.
Affedersiniz. Bluzunuz çok güzel. Nereden aldınız sorabilir miyim?
Kadıköy'den, konfeksiyondan.
Bu kumaşı daha önce bir yerde görmüştüm. Ama böyle dikilmiş hali çok daha başka olmuş. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Uy anam uy. Gel de dayan işte. Kadının böylesi de başka bir şey canım. Bu ne Kezban'a ne Solmaz'a benziyor. Zaten Kezban'dan ne gördük? Nikahını almadan dokunamayacağın cinsindendir. Vermez de vermez. Halbuki bu. Yanaşsam mı acaba? İstanbulludur muhakkak. Şuna bak yahu. Bilse aşağıdaki Mercedes'in benim olduğunu hemen altıma yatıverir. Sonra da hakla çıkar canını. Hadi Bayram, tam zamanı. Tüh be, kaçırdık. Alıp çakmağını bir dakika bayan deseydim keşke. Bir şeyler söylesem, ya terslerse? Olur mu be? Bugüne bugün Mercedes sahibiyiz. Mahsuru yoksa bayan, konuşabilir miyiz biraz? Affedersiniz, demin sigaranızı yakacaktım ama geç kaldım. Daha doğrusu geç fark ettim. Aklım hep şu aşağıdaki benim Mercedes'te de <laughs> başına bir şey gelmesin diye.
Bana ne canım?
Hususunuz var mı sizin?
Öf, rahat bırakın.
E canım şurada iki çift laf etsek, ta Almanyalardan buraya sürüp geliyorum tek başıma.
Almanya'dan mı?
Evet, München'de. Üç yıl oldu gideli. Adım Bayram. Kısmetse bir de sizinkini öğrensek.
İşiniz ne orada?
B M W'de çalışıyorum. Montaj hattında. Herkese de vermezler bu işi yani. Ya siz?
Manikür pedikürcü. Sizin Mercedes hangisi?
Ha, şu aşağıdaki bal renkli olanı. Son model alacaktım ama seneye artık. Ee, isminizi müsaade etmediniz lakin.
Ayfer.
Ne önemi var Ayfer Hanım? Teşekküre bile değmez. Zaten Bursa yolun üzeri. Salon gibi araba. Yer geniş. Hem öyle tek başına yolculuk da çekilmiyor. Üstelik sizin gibi biri. Zevk vallahi. Göreceksiniz, çok rahat arabadır. Evinize kadar bırakırım. Buyurun Ayfer Hanım. Kader çarpıştırdı bizi. Bize iyisinden iki çay ver garson. Misafirimiz var.
Baş üstüne emredersiniz.
Çok beğendim sizi Ayfer Hanım.
Ne yapıyorsun? Çek elini.
Kimse görmez, korkma kız.
Bırak, acıtıyorsun. Çekil dedim. Çekil, dokunma bana.
Kimseye göstermem, korkma.
Pis herif, çekil, dokunma. Serseri. Hayvan, eşşoğlu eşek. Önce bir kadına nasıl davranılacağını öğren de ondan sonra arabana çağır. Andavallı. Çabuk bavulumu ver, çabuk.
Bok ettim bayan. Sıçtım kapının içine. Çökmüş işte. Kaymak gibi kapı mahvolmuş.
Bana ne ulan senin kapından da arabandan da? Ver şu bavulumu yoksa polis çağırırım. Ayı herif.
Ayı sensin bayan. Olmasam bir Mercedes'e nasıl girilip çıkılacağını bilirdin de vurmazdın kapımı.
Ben senin ağzını dikerim ulan, ver bavulumu.
Yakışmaz size. Ee Almanyalı. Sen de kendini faşist ne zannettin galiba. Versene kadının bavulunu. He, versene.
Alsın canım bavulunu. Ben ne yapayım onun bavulunu?
Gel abi. Devam et abi. Yürü. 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 Devam et. Devam et. Geç. Gel abi. Devam et. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et abi. Geç. Geç. Devam et. Gel abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Yürü abi. Devam et. Gaz ver abi. Devam et. Gel abi. Devam et. Devam et. Gel abi. Gaz ver abi. Devam et. Devam et. Gaz ver. Devam et abi. Yürü abi. Devam et. Yürü. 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 Gaz ver abi. Devam et. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Korkma. Devam et. Yürü. Gel. Devam et abi. Kurtarır abi, kurtarır. Gaz ver sen. Kurtarır abi, kurtarır. Korkma. Bir şey olmaz abi. Gaz ver abi, devam et. Birden gaz ver. Korkma. Devam et. Gaz ver abi, devam et.